Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir kitapla yine sizlerleyim. Küçük Yıldız Büyük Keşif. Yazarımızın adı Chloe Daykın. Yayın evi Genç Timaş. Bookseller demiş ki şaşırtıcı derecede yetenekli bir yazar demiş. Hemen anlatmaya başlıyorum. Elvis'in nereden geldiğiyle bildiği tek şey bir hayvanat bahçesinde bulunmuş olması. 12 yaş gününe geldiği zaman neden beni hayvanat bahçesine bıraktılar diye sorgulamaya başlar. Yollara düşer. Tabi tek değildir. Hayvanat bahçesinde bulduğu babası vardır. Ona babası diye hitap eder yani. Yollara düşerler. Arkasında bir gölge onları takip etmektedir. Sonlara doğru biraz korkmaya başlarlar ama onun da gizemi çözülür ve sonra mutlu son olur. Merak ediyorsanız bu kitabı alıp okuyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunun türü roman. İçinde sırlar, gizemler, gölgeler, yolculuklar var. Tabi bu yolculuklar da gizemli şeyler oluyor. Maceralar içinde geçiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arkasındaki yorumları okumak istiyorum. Gordon demiş ki büyüleyici. Ben de büyüleyici diyorum. Baktrus demiş ki kalbinizi ele geçirecek bir roman. Aynı bende de oldu. Box for Caps demiş ki unutulmaz bir roman. 5 yıldız da vermiş. Ben de 5 yıldız veriyorum. Şimdi arkadaşlar yazar hakkında bir bilgi sahibi olalım mı? Hemen olalım. Şimdi arkadaşlar hemen yazarımızı açıyorum hemen. Ben Timaş Yayın Evi'nin kitaplarını gerçekten çok seviyorum. Onu da söyleyeyim. Sanatçı, tasarımcı, ödüllü oyun yazarı ve öğretmen Chloe Daykın eşi ve iki oğluyla birlikte İngiltere'de yaşıyor. Kuzeyli Yazarlar Ödülünü kazanan yazar Carnegie'nin aday gösterildi ve büyük beğeni toplamış arkadaşlar. Gerçekten ben çok beğendim. Şimdi arkadaşlar bir giriş yapalım mı sizlerle birlikte? Biraz heyecanlanın. Sıkı tutunun. Giriş. Ya bugün 25 Haziran 2005 ise, hava güneşli ise ve Broughton on Sea'de Milton Caddesi'nde mutlu müşterinin karşısında bir hayvanat bahçesi varsa? Peki ya o hayvanat bahçesinde kocaman şapkalı bir adam varsa? Ya bu adam baykuşlara bakıyor, maymunların yanından geçiyor ve cebine kayıp bir kirpiyi de atıp bir banka oturmak üzereyse? Ama adam duruyor. Biraz heyecanlandınız değil mi? Çünkü bankın üzerinde bir gazete var. Kımıldayan bir gazete. Ya adam gazeteyi kaldırıp da altında bir bebek buluyorsa ve kollarıyla bacakları oynayan bebeğin yeleğin üzerine büyük siyah harflerle yazılmış şöyle bir mesaj varsa. Merak ettiniz değil mi? Hemen mesajı da okuyalım.
Peki ya kirpi çalan baykuş izleyen bu adam bebeği alıp kocaman şapkasına koyup sessizce oradan uzaklaşırsa? Çünkü bu adamın tarzı buysa, çünkü şapkası Stetson markaysa, güzel, büyük bir bebek için oldukça uygun tarzda bir şapka bu. Çünkü bu adam bir bakım evi için country ve western parçalarından oluşan bir konser vermeye geldiyse ve harika bir müzisyene, çünkü bu adam George Arthur Lucas ise ve o bebek bensem, işte hikayem böyle başlıyor. Evet arkadaşlar, heyecanlandınız değil mi? Hadi sizi kırmıyorum, devam ediyorum. Durdur. Boş enerji dolu, barındırdığı imkanlarla canlı bir yere gidiyorum. Beklentilerle. Burası her şeyin olabileceği bir yer. Emekleyebileceğim, yürüyebileceğim, koşabileceğim, yaşayabileceğim, büyüyebileceğim, biri olabileceğim, kendim olabileceğim, Elvis Crampton Lucas olabildiğim bir yer. Merhaba, selam. Evet size diyorum, nasılsınız? Ben Elvis Crampton Lucas. Sen ustası, ses ustası ve YouTuber. Benim dünyama hoş geldiniz. Elvis Presley Tupelo, Mississippi'de doğmuştu. Dans etmekte, şarkı söylemekte ve havalı görünmekte oldukça iyiydi. İnsanlar onun gelmiş geçmiş en havalı insan olduğunu düşünüyordu. Plakları 600 milyon adet sattı. 3 kez Grammy ödülünü kazandı. 42 yaşına geldiğinde son derece çirkin, zengin ve mutsuzdu. Ve tuvalette cheeseburger yerken öldü. Ve o Elvis değil. Evet arkadaşlar, biraz merak ettiniz değil mi? O Elvis değil arkadaşlar. Bir tane Elvis varmış ama o Elvis ben değilmiş. Şimdi arkadaşlar, bu gizemli kitabı ben çok beğendim. Yine söylüyorum. Eğlenceli, aksiyon ve macera dolu. Ben bunu o gün bitirdim. Kaç sayfa onu söyleyeyim. 279 sayfa. 279 sayfa. Gerçekten ben macera ve şurayı okuyorum arkadaşlar. Böyle hıp hızlı geçiyorum, böyle hıp hızlı okuyorum. Çünkü o kadar merak ediyorum ki sonra ne olmuş, sonra ne olmuş. Gerçekten özellikle o gölgelerin Elvis Gil'i takip etmesi ayrı bir maceraydı. Ve gerçekten kalbim küt küt atıyordu böyle, o kadar merak ettim yani. Şimdi arkadaşlar, Ve bu arada peki Elvis ile babası, yani babası diye hitap ettiği kişi ile yanında kim var sizce? Lilith. Size bir ipucu vereceğim. Lilith, merak ediyorsunuz değil mi? Sonunu merak ediyorsunuz. Siz söylememi ister misiniz? Aslında o gölgeleri takip eden kişi, Elvis ile geldiği kişi Lilith. Lilith'ın kardeşi. Rahatladı biraz içiniz. Peki neden takip ediyor? Aslında Elvis her şeyi anlatmaya çalışıyor. Evet, sonunda böyle tam ayrıntılı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız kitabı alıp okuyabilirsiniz diyorum. Yanında tabii ki çok güzel timaş kitapları var. Tabii ki bu YouTube sayfamda hepsini bir bir tabii hepsini teker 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 anlatacağım. Çok güzel kitaplar. Çok beğendim. Ama yine söylüyorum. Şimdi arkadaşlar sırlar çözülüyor. Peki sonunu okumamı ister misiniz? Peki ya 2018 yılının 25 Haziran ise ve Minton Caddesi'nin sonunda Brymont Onsin'le mutlu müşterinin yanında bir dükkan varsa, yeni bir dükkan. Peki ya bu dükkan halka açık bir müzik dükkanıysa, içinde kayıt stüdyosu, lüks kahvesi ve raflarca gitar varsa, bir de bedava dersler veriliyorsa, bu dükkanın adı Sokağın Temposu ise. Peki ya burada trompetli bir adam, yeni müdür ve 3 katlı fıstık ezmeli bir pastası olan bir çocuk, dükkanın yeni sahibi varsa ve dükkanın açılışı için kurdeleyi kesmek üzerelerse, bir oda dolusu insan mızıkalarının ve kemanlarını sallayıp kutluyor ve Green Brymont sokaklarının biraz neşe ve umut getiriyorlarsa. Devamını merak ediyor musunuz? Sonunda, tam sonunda ne olmuş? Benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Instagram sayfamı takip etmeyi, abone olmayı ve eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Yarın başka bir kitapla görüşmek